Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün ilk bakış serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuzun ismi Huntdown. Kendisi şu ayarlarımı bir hemen izin verirseniz yapayım. Kendisi iki boyutlu aksiyon macera oyunu. Bu eski tip belki bilirsiniz 2000'li yıllarda ve 90'lı yılların sonu 2000'li yılların başlarında Atari'ler meşhurdu. O Atari'lerde oynanan aksiyon oyunları gibi örnek verecek olursam bir çeşit Contra ismini duyduysanız Contra'ya çok benziyor. Yani bir tık benziyor. Ben şey yapacağım, en baştan başlayacağım. Önceden oynamıştım bu oyunu. Biraz biliyorum az çok ne olduğunu. Size göstermek adına ilk bakış olsun diye en baştan başlayalım ve normal zorlukta başlayalım.
Choose Bounty Hunter.
Oyunda 3 çeşit karakterimiz var. Biri Anaconda isimli. <laughs> İsmi garip. Anaconda isimli yılandan geliyor. John Sevier var. Bir de Moveman adında bir karakterimiz var. Kendisi biraz robotik tipli. İsterseniz burada ben kendim oynadığımda Moveman, yani bu karakterle oynamıştım. İsterseniz şu karakterle oynayalım. Ve kendisini seçelim.
Let's give 'em hell.
Ve ilk bakış bölümümüze başlamış olalım. Kendisinin böyle bir sinematiği var. Ufak bir hikaye anlatıyor. Burada pek konuşmanın anlamı yok. Siz izleyin.
Welcome to Shimamoto Corporation.
Burada arabamızda yani sinematik gereği diyordum da sinematikle alakası yokmuş, pardon. Bir tane dizi vardı eskilerden bilirsiniz, Kara Şimşek diye. Kendisi yani günümüzde James Bond filmlerindeki arabanın yapısı gibi düşünün. Bir sürü tuşlar vesaire var işte. O tuşlardan görüyorsunuz şimdi, bakın ben burada ileri geri yaptıkça harita değişiyor ve bölüm seçiyoruz. İlk baş buradan başlayacağız ve oyunumuza başlayalım. Görevimizi seçtik.
John Sawyer.
Wolf Mother.
Kurt anne tekrardan hoş geldin diyor.
Welcome back. It has been a long time since the company acquired your services. So once again, you were personally selected for the job.
Şirket senin hizmetlerini aldığından beridir uzun zamandır görüşmüyoruz.
We trust you are willing to accept.
Senin kabulünü
Yes, of course, Miss Rose.
I had a feeling you'd say that.
merakla bekliyorum gibisine diyor.
A mother Knows her children. The hunt down is initiated.
Bir anne çocuklarını bilir. Avlanma başlatıldı diyor.
Our first matter is an urgent one. During the latest riot, a gang known as the Hoodlum Dolls somehow outwitted law enforcement and managed to seize control of a mechanized riot suit.
Senin ilk görevin acildir diyor. Hoodlum Dolls isimli bir çete varmış. Onu durdurmanı istiyor bizden kadın.
Looks like an inside job to me.
Shinamoto isimli kadın.
Apparently, he goes by the name of Troy Lawman.
Wolf Mother yani kurt anne. Başında da Troy Lawman adında bir çete lideri varmış.
Additionally, the area you'll be headed to has a few minor bounties that are open to your discretion.
Kellesine ödül konmuş.
I'll transfer you those that are in your direct vicinity.
Ve biz de bir çeşit kelle avcılığı yapacağız.
Downloading coordinates.
Ödül avcılığı yapacağız. Burada bize bu başlayacağımız haritada küçük mini bossların isimlerini gösterdi.
The Hoodlum Dolls are unpredictable and strong in numbers. Get down there, restore order, hunt down this Troy Lawman, and make Mother proud.
Anneyi gururlandırmak adına bu Troy Lawman isimli çete liderini öldürmemizi istiyor.
Consider it done, Miss Rose. This piggy is going wee, wee, wee all the way home.
Bütün her şey ana yola çıkar gibisine şey söylüyor ve başlayalım. İlk görevimize başlayalım. Dediğim gibi böyle iki boyutlu aksiyon platform oyunu diye geçiyor.
Engage.
Ben tuşları unuttum. İzniniz olursa bir hemen tuşlara bakayım. Kontrol'den. İleri geri sağ sol. C ateş ediyormuş. Z sanırım bomba fırlatıyor. V, B. Biraz tuşlar garip geldi açıkçası. Onları hemen düzeltelim. Ben burada tuşları hemen düzeltip geliyorum. Bekletmeyeyim sizi. Evet geldim. Tuşları düzelttim. Şöyle. Gördüğünüz gibi bizim karakterimizin bir bumerangı varmış. Bumerangı fırlatabiliyoruz. Zıplıyoruz. Bunu ben bir dakika ya. Tekrar kontrol edeceğim. Düzelttiğim tuşlar biraz garibime geldi yine. Bunu boşluk yapalım. Bunu da shift yapalım. Heh, daha iyi olur. Aynen öyle.
Adios.
Shift'le atılıyoruz. Z ile bumerang fırlatıyoruz. Ben gene rahat edemedim ya. Şu tuşları adam akıllı ayarlayıp hemen geliyorum. Evet geldim. Kusura bakmayın, her seferinde tuş ayarlamakla biraz vakit öldürdüm ama böyle kutular var. Kutulara siper alabiliyorsunuz. Oynaması eğlenceli açıkçası. Oynadıkça ne kadar umarım siz de keyif alırsınız.
What are you shooting at, moron?
Ben böyle ilk bakış yapıyorum ama Böyle ilerleyelim biraz şimdilik. Biz de bir çeşit polis görünümlü kelle avcılığı yapan bir ne derler adamı yönetiyoruz. Ve bizden çete liderini öldürmemiz isteniyor.
Got ya.
Böyle ilerleyerek gidelim. Böyle bumerang fırlatabiliyoruz falan filan.
Leave me alone, buddy. Jump down. Okay, you got it, buddy.
C ile yeni silah aldık. Uzi'miz var. Uzi'ye değiş tokuş yapabiliyoruz. Silahlarımız oyunda birçok çeşit silah mevcut.
Checkpoint.
Tony's Surgery and Repair Service standing by.
Bu ne? Ha, checkpoint'miş. Kontrol noktası geldi. Gördüğünüz gibi böyle siper alıp vurma mekaniği var. Şöyle bunlara.
What goes around comes around.
Aynı şey adamlar için de geçerli. Şöyle biraz tarayalım. Burada ister şey alabiliriz. Pompalı alalım. Pompalı daha iyi. Her karakterin kendine has yeteneği var.
Shoot! Whack 'em!
Onu ez geç falan diyor. Polislerle kapışıyorlar.
Take cover!
Burada nasıl? Ha, ileri yukarı tuşa basarsam siper alıyorum. Şöyle.
It's a cyber! Sasha!
Hop.
Can't believe they sent John Sawyer!
Bence oyunu seveceksiniz.
Shoot!
Böyle Allah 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 Allah.
Don't shoot him in the jaw! I'm trying!
Ben onu orayı görmedim. Pardon.
Aim straight, moron!
Vallahi ölürüz.
Take them out!
Dikkatsiz. Dikkatsiz olunca böyle oluyor maalesef.
Aim straight, moron!
Bekle, ben sana moron göstereceğim.
Take them out!
Oy, son anda. Bir de atılma yeteneğimiz var. Aslında onu pek kullanmıyorum ama o da işe yarar aslında. Burada bir şey bulduk.
Stash collected.
Gizli bir yer bulduk.
Checkpoint.
Checkpoint gelince canımız yenilendi. Güzel. Buradan hemen şey ya da Uzi pompalıyla devam edelim. Mermisi bitesiye kadar. Ne oldu? Polis geldi. Polis bize yardımcı oluyordu. Polis bize silahını bıraktı.
Now we're talking.
Güzel. Şöyle patla patla vuralım.
This job is too easy.
Pa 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 pa. Şöyle bumerang fırlatalım. Çık oradan. Hop. Torç attım. Iskaladım. Şöyle. Önüme.
<laughs> Pop goes the weasel.
Neyse 5 mermisi kaldı. Harcayalım gitsin. Şurada silah olacaktı, onu alalım. Pompalı varmış. Şöyle şurada da gizli bir kutu var.
Stash collected.
Want to taste the dolls?
Bara geldik şimdi. Bardayız. Bardaki adamları dövdük. Böyle bir animasyon yapmışlar. Aa, ilk öldüreceğimiz adam.
With sufficient thrust, pigs fly just fine.
Çeteden bir üye kendisi. Pardon, yan tuşu unuttum. Ben hemen şu atılma tuşunu da değiştireceğim. Her seferinde tuş değiştiriyorum, kusura bakmayın. Şunu CTRL yapayım. Elim alıştı.
Want to taste the dolls, huh?
Oo, bu da sipere geçebiliyor. Tabii, neden olmasın. Ah, son anda bıçak attım.
I have your missing link right here.
Hayır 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 hayır, kovalama beni. Aha, beyzbol sopam var artık. Gel, yakın dövüş vs girelim. Pa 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 pa. Ah, çok vurdu. Neyse, pompalı daha iyi ama. Oo, bir de yardakçı. Aha. Yakında adamın dibine girerseniz bu arada tekme atıyormuş.
Don't yank my chain.
Onu yeni keşfettim ben. O kadar oynuyordum. Oynadım oyunu. Yeni öğrendim. O da ilginç.
Don't yank my chain.
Gel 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 gel. Hayır hayır hayır, gelme üstüme kardeşim. Aa, engellenmiyor mu ya? Neyse. Tam anlamış da değilim ama.
Want to taste the dolls, huh?
Ha, bıçağı tam attığı seferde bizim kafamıza direkt denk geldiği için eğilemiyoruz.
I have your missing link right here.
Anlam ifade etmiyor yani kısacası. Öldü. İlk bölüm böylece geçmiş olduk.
Bounty collected.
Bir tur daha oynayalım.
Access granted.
O da son videomuzun son bölümü olsun. Burada ne varmış? Bomba.
Engage.
X tuşuyla bombayı fırlatabiliyormuşuz. Güzel. Ha, şurada bir çete lideri var. O ölüyor mu acaba? Onu oraya nasıl çıkacağız ya? Çıkamıyoruz. Telefon bildirimi için kusura bakmayın. Aha. Şöyle. Gidin lan şuradan.
Another one for me.
Benim için bir başka mı diyor. Arabayı patlatabiliyoruz mu? Patlatamıyoruz. Neyse, boşa harcadım. Biraz da beyzbol lan. Yanlışlıkla bomba attım gene ya. Hayret bir şey.
Checkpoint.
Checkpoint. Evet, ne oluyor?
Hey, look out! Bounty hunters!
Ödül avcıları, hey bakın.
Bounty hunters! They're here!
They're getting away.
Gelmişler, buradalar diyorlar.
Stop them, you moron!
Ödül avcıları geldi diyor. Al sana o zaman kafana bomba evlat.
Yeah.
Hehe, bumerangın gücü adına ama ben pompalıyı daha çok seviyorum. Bum. Kaçma.
Stash collected.
Böyle siper alıp vurma olayı da güzel. Göster kafayı. Bak ben eğildim diye o da aha arkamda patlayan varil patladı. Güzel. O ne, arkamda bir şey geliyor. Öl sen de.
They call me Sawjaw.
Ver pompalıyı. Yine bir checkpoint.
Checkpoint.
Güzel. Bu oyunda pek atılmanıza gerek yok. Direkt bam güm ilerleyebilirsiniz.
I'm the party pooper.
Aha. AK-47 geldi.
Stash collected.
Hadi lan. Ha, buradan ilerlemiyormuş mu? Aşağı mı ineceğiz? Pa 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 pa. O levye geldi. Ama gerek yok. AK-47'miz var.
Your move, creep.
Buradan nereye? Bakalım. Böyle dediğim gibi vura vura ilerleyebilirsiniz.
Take 'em out!
Tercih sizin, nasıl oynamak isterseniz.
So long, sucker.
Gene oraya nasıl gideceğiz? Şurada paket var ama oraya nasıl gideceğiz bilmiyorum. Dur bakalım, biraz keşfedelim. Aha. Aa!
You bastard.
Öl bakayım. Neyse, çok anlam ifade etmiyor. Alırsanız bir esprisi yok aslında. Şurada gizli yerdeki çantaları.
Knock, knock.
Sadece oyunda şey oluyor. Maksat başarımı avlamak istiyorsanız öyle şeyleri toplayabilirsiniz ama ilk bakış yaptığım için şu an pek anlam ifade etmiyor. Burada bir gitarımız var.
Oh, are you gonna
Gitarla dövelim adamları. Müzik yapalım. Geri pompalımızı alalım. İlerliyoruz. Pa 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 pa.
This is your brains on bullets. Any questions?
Nereye geldik? Bakalım bizi ne karşılıyor burada. Aa, müzikçi bir dayı var.
Bounty found.
Aa, yine bir ödül avcılığı. Yakışıklı Sid'miş.
Finally, Sam! My knuckles were starting to itch! <laughs>
Benim muştalarım meraktan çatlıyordu diyor. Hop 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 hop, yumruk ata ata geliyor. Gel ver bakalım müziği. Aha.
Best there is!
Rrrr yapayım sana.
<laughs> That's me, baby!
Aa, engelleyemedim. Hop şöyle. Allah. Neyse Allah.
You just need a high five in the face!
Lan. Bak sen çıkartmıyor beni yukarı. Ben de böyle yaparım. Arkandan vururum.
You want a knuckle sandwich?
Hop.
I got Plenty!
Bu arada bu merangı güzelmiş bu karakterimiz.
Look at me, pal.
Ben bununla ilk defa oynuyorum da.
I'll kill. Don't move a muscle.
Aha öldü. Yo.
Let's pump it up some.
Ne yapıyor? Müzik açtı. Bıtı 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 bıtı. Oo, can doldurdu la.
Move it, sunshine.
Oo, aha.
Daddy is coming for you.
Dumbbell'lara geçti bu sefer. Ne yapıyor?
I'm the best looking doll there is.
Ah, kafama dumbbell attı. Aha öldüm.
Catch.
Hayda, bayağı güçlüymüş bu. Bakalım. Ana ilk fazından mı başlattı? Hayır, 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 hayır.
You just don't mess with the hoodlum dolls.
Öyle bir şey yok. Ver şunu.
<laughs>
Ya bir salar mısın?
I'm feeling lucky today.
Hı.
Hoodlum dolls, top of the food chain.
Ya abi tam vakite basıyorum. Niye saymıyorsun? Bak gene saymadı. Kaç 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 kaç.
Like my moves. <laughs>
Aha. Heh. Müziğini çal bakayım sen.
Let's pump it up some.
Kas yapıyor. Ama bu kaslar sana işe yaramaz aslan.
I'll spank you with steel.
Döverim seni. Bak dumbbell atacak şimdi. Hop atamadı.
I'm the best looking doll there is.
At bir daha.
Catch this.
Atamadım mal. Geri zekalı.
There's no competition. <laughs> Because nobody can be me.
Hayır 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 hayır. At.
How do you like my biceps?
Atamadı gene. Malsın sen. Oo bir de sekiyor mu o? Allah.
I'm so mean, I make medicine sick.
Hayır. Dur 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 dur. Ha, can verdi, çok güzel. Ben bunu öldürmek istiyorum.
Here it comes.
Öyle videoyu bitireceğim. Kafaya taktım. Allah.
Too heavy for you?
Yakınına girince de hasar yiyormuş. Bir de şuradan. Ha, can verdi. Hayır.
Hey, watch it!
Hayır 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 hayır. Heh. Dur. At. Tamam.
Pump it up!
Hayır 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 hayır. Dur. Uza buradan.
This!
Lan tek can kaldı. Hayır. Ah be, arkamdan değdi. Neyse.
Did you miss me?
Son bir tur daha deneyelim.
You walk into my turf.
Olmazsa salarız artık. Ne yapalım?
<laughs> This is what happens.
Bu oyunu zaten tanıttım olduğu kadarıyla. Başka da bir ekstra özelliği yok nasıl olsa.
I'm not your type bounty hunter.
De bayağı güçlüymüş bu arada.
<laughs> Don't even try.
Bu ilk fazı... Bak gene hasar yedim ya. Hayret bir şey. İlk fazı kolay da o dumbbell atmaya geçtiği an bayağı sıkıntı.
How do you like that? You sellout! You have to kill me? I ain't going grey and chunky for nobody!
Hayır hayır hayır. Pompiliye geç. Yapma öyle şeyler.
Heh, çal bakayım müziğimi.
Let's pump it up some!
Mine is bigger than yours. Sit. Benimki seninkinden daha büyük diyor.
Shut up already!
Ama neyi büyük demek istediğini siz anlıyorsunuz herhalde.
Yeah!
Bir subliminal mesaj vermek istiyor sanırım.
I'm the best-looking doll there is!
Yazı, şu ortadaki yazıyı okudum.
Yes, there is!
Dumble'ın sekme olayını sevmedim.
<laughs> That's me, baby!
Aslan. Sektiriyorsun beni. Bak.
Some just need a high five in the face!
Çok vuruyor ya. Yine silahım bitti.
Catch this!
Hayır. Yanlış şeye bastım ya.
You are looking sandwich? I got plenty!
At bakayım onu.
<laughs> Look at me, pal! I'll kill you! Here it comes!
Hayır. Heh. Seni öldürmeden videoyu bitirmeyeceğim. Taktım kafaya.
Too heavy for you? <laughs> Huh?
Sus lan. Sinirlendim sana. Ya hayır.
Hey, watch it! <laughs>
Öl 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 öl. Bana can lazım can. Heh, ver. Heh. Levye mi? Hayda, levyeye mi kaldı?
How do you like my bicep?
Neyse, yakın dövüşte de... Aa, levye iyi vuruyor bu arada.
<laughs>
Aha, öldürdüm seni.
Bounty collected.
Oy, ne zordu be. 50'de 50 öldürmüşüz. İki defa öldüğümüz için hayatta kalan başarımı alamadık. Neyse, çok önemli değil.
Access granted.
Neyse, daha devam etmek isterdim. Bu bir ilk bakış videosu olduğu için bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugünkü ilk bakış videomuzda size Huntdown'u göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.